Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşının Akyurt'ta bahçesine geldik. Patlıcan közlüyoruz. Patlıcan salatası yapmak için Hünkar beğendi, Ali Nazik. Kışa hazırlık. Burada üç arkadaş geldik. Patlıcan közlüyoruz. Mangal yeri kocaman bir metre boyunda. Kömürü yaktık altta. Üstüne de ızgaraları koyup patlıcanları döşedik. Şimdi patlıcanlar patlıyor. Şöyle bakın, döndürdük. Bir tarafı patlamış. Bir tarafı patlıyor. Dışarıda iyi oluyor mangalda. Evde fırındansa közde yapılan daha güzel oluyor. Canınız isterse buyurun benim eve gelin, yapalım da yiyelim. Burası on kilo patlıcan. yedi sekiz kilo da kapya biber aldım. Onlar da burada bekliyor. Bunlar da aynı şekilde. Patlatıp kabuklarını soyup. Ali Nazi'ye kapya biber koymayacağım. Ali Nazi'ye e, Hünkar beğendiye normal e, sal, patlıcan salatasına kapya biber koyacağım. Şöyle bakın patlıyor. Kabukları soyulmaya başlamış. Çok güzel ızgaranın izi de çıkmış. Böyle daha güzel yanık kokusu da içine girerse ızgaranın daha güzel olabilir arkadaşlar. Şöyle oldu arkadaşlar.
Bir tane kimse bulamıyorum ki taraflarını kestirmiyorum.
Poşetin içinde biriktiriyoruz. E ben keseyim. Ha ben olmaz.
Tövbe estağfurullah.
Adet oluyor mu?
Bu sus şeyim açık. Başım açık da. Ha şöyle olanları, patlayan patlıcanları, elim yandı.
Maşa vardı ya.
Poşetin içerisine alıyoruz. Poşetin içinde bunlar yumuşayacaklar. Yumuşadıktan sonra kabukları güzelce soyuluyor.
Tamam şuymuş.
E, maşayla daha güzel alınıyor. Elimizi yakıyoruz boşuna. Demiyoruz ki bu eller yine bize lazım. Aa, o eridi herhalde Leyla.
Yakmış.
He, o elin yanar.
Attığın yakmış.
Şey yapsana, tepsinin içine koysana bunu.
Şey yakmış.
Ee,
Hepsi batmasın dediydim.
yok olsun, yıkarız. Tepsinin içine koy, yoksa kaldırırız hep yere dökülür. O zaman da kim bir daha toplayacak yerden.
Nasıl da soyuluyor?
He, onlar şimdi açık nemli dursun. Şu bacılar, bazılar iyice pişmiş. Onları hemen bir yandan soyarız. Siz soyun, ben öbürlerini döşeyeyim buraya.
Hmm.
Şükranla sen. Pişirme benden hanım kızlar. Hepsini pişiririm. Hem YouTube'umu çekerim. Hem de pişiririm. Arkadaşlar da görsün, yapsınlar. Ben bunların hepsini aynı şekilde alayım. Sen Leyla'ya ver. Bir çatal bıçağına, niye küçük meyve bıçağı yok muydu? Ha, ondan kaysın. Çatalla da bastırsın, elleri yanmasın. Tahtanın üstüne de başlarını kessin. Şimdi kapıya biberleri dizdim arkadaşlar. Ee, Şükran'la Leyla patlıcanları temizliyor. Ben de ızgaranın başındayım. Ee, patlıcanlar pişti. Şimdi biberleri dizdim. Şöyle bir de yelleyeyim. Ateş körüklensin. Yellemesek ateş kömüremeden kendini gizliyor. Çok güzel arkadaşlar. Doğa da çok güzel. Burada arkadaşımın evi. Ağaçları. Tavukları da var. Şöyle göstereyim. Bir tane horoz, üç dört tane de tavuğu var arkadaşımın. Bakın. Kümesin içindeler. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Burada arkadaşımın kümesi. Ağaçları. Bunlar da kış armutuymuş. Bakın. Bunu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, bir de patlıcanlar, kapıya biber patladıktan sonra ikisinin birleşimini göstereceğim. Çok uzun olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.